Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın 2022-2023 sezonu 35. hafta mücadelesinde oynanacak olan İstanbul'da Nef Stadyumunda oynanacak olan Galatasaray Demir Grup Sivaspor mücadelesini ve dün akşam oynadığımız ve 1-0 kazandığımız, pardon 2-0 kazandığımız Mauro Icardi'nin biri penaltıdan biri de normal golle iki gol attığı ve yıldızlaştığı mücadelede İstanbulspor'u 2-0 yendiğimiz mücadeleyi değerlendireceğiz. Ama bizler öncelikli olarak dün akşam oynadığımız Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu 34. hafta mücadelesi olan ve 2-0 kazandığımız Mauro Icardi'nin yıldızlaştığı mücadele olan Galatasaray İstanbulspor deplasmanında oynadığımız mücadeleyi değerlendireceğiz ve galibiyetimizi yorumlayacağız. Ardından Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu cumartesi akşamı hafta sonu ligde ara vermeden hemen oynanacak olan sevgili izleyiciler Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu 35. hafta mücadelesi olan Galatasaray Demir Grup Sivaspor mücadelesini sizlerle birlikte özel olarak değerlendireceğiz. Tabii ki de bakıldığı zaman bizler öncelikli olarak dün akşamki mücadeleyle başlayalım. Galatasaray futbol takımı Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu 34. hafta mücadelesinde İstanbulspor'a konuk oldu. Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanan mücadelede 45+8'de Mauro Icardi'nin penaltıdan attığı golle ve 89. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun asistinde Mauro Icardi'nin tekrar sahne aldığı son dakikalarda ilk yarının ve ikinci yarının son dakikalarında atılan iki golle Galatasaray İstanbulspor'u rahat mağlup etti. 2-0'lık bir galibiyet aldı ve şampiyonluk yolunda çok önemli ve kritik bir virajı daha geride bırakmış oldu. Galatasaray adına artık şampiyon olabilmesi için geriye kalan son iki mücadele kaldı. İki mücadelede Galatasaray, yani Demir Grup Sivasspor'u ve MK Ankaragücü'nü, yani ondan sonra oynayacağımız MK Ankaragücü deplasmanını alacağımız bir galibiyetle birlikte Demir Grup Sivasspor galibiyetini de hesap ettiğimiz zaman alacağımız 6 puan bizleri otomatik olarak averaj devreye girmeden Galatasaray Fenerbahçe mücadelesine son haftaya biliyorsunuz 37. haftada sevgili izleyiciler Fenerbahçe ile mücadele edeceğiz ama Fenerbahçe ile mücadele ettikten sonra normalde Atakaş Hatayspor'la oynamamız gerekiyor ama o mücadele oynanmayacak çünkü deprem sebebiyle sevgili izleyiciler Atakaş Hatayspor Lig'den çekilmişti. O yüzden dolayı hükmen galip ayrılacak Galatasaray. Hükmen galibiyeti de hesap ettiğimiz zaman Galatasaray'ın şu anda normalde 79 puanı var. Fenerbahçe'de 6 puan alacak. 68-74 puan olacak. Yine Galatasaray'la aslında 5 puanlık fark hala da inmiş değil. Maç fazlasıyla 8 puanlık fark var. Galatasaray ve en yakın takipçisi, ezeli rakibi Fenerbahçe ile puan farkı şu anda Galatasaray'ın maç fazlasıyla 8 puan önünde yer alıyor Galatasaray Fenerbahçe takımının. Peki dünkü mücadele nasıl bir mücadeleydi? Icardi nasıl bir performans sergiledi? Galatasaray'ın galibiyeti nasıl geldi? Biraz bunları konuşalım. Dün akşam genelinde Galatasaray adına aslında çok da fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Galatasaray galibiyeti alacak skoru elde etmeyi başardı aslında. Oyun anlamında çok da fazla beğendiğim bir Galatasaray yoktu. Milot Rashica'nın ilk yarıda direkten dönen topu, Oliveira'nın 2-3 tane geliştirdiği gol pozisyonları ve gol atma isteği haricinde ilk yarıda çok da fazla bir pozisyon yoktu. Ta ki 45 artı 9'a kadar, yani orada Icardi'nin penaltı golüyle Galatasaray biraz daha iştahlanmaya başladı ki o Icardi de ekmeğini taştan çıkardı adeta. Yani ceza sahası içinde olmayan bir pozisyona yoktan var ettiği bir pozisyonda diyebiliriz. Sevgili izleyiciler, ceza sahası içinde rakibin kayması nedeniyle kaptırdığı topta kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bencilce davranmayarak Milot Rashica'ya çıkardığı topta hani bu penaltı kararı, bu pozisyon çok tartışılıyor. Milot Rashica'nın kaçırdığı pozisyonda rakibinin orada Milot Rashica'ya ayağına basması sonucunda hakem penaltıyı verdi ama bu penaltıyı vermesindeki tartışılan konu şu. Out'a gittikten sonra vurduğu için buna çoğu insan penaltı verilmez dedi. Ama şöyle bir durum var. Orada tam top çıkmıyordu. Yani tam oyunu terk etmeden bu müdahaleyi yaptı bana kalırsa. Çünkü ben tekrar tekrar baktım pozisyona. O pozisyonu inceledim. Yani şöyle nitelendirebilirim. Ayak basma var. Ama bu basma sonucunda şöyle bir durum var. Yani Milot Rashica orada tam top direği yalayarak dışarı çıkarken o müdahaleyi yapıyor. Yani aslında top tamamıyla oyunu terk etmiş değil. Yani o yapılan harekette. O yüzden dolayı o mücadelede yani bu kural gereği penaltı olarak nitelendiriliyor. Kural gelirse zaten doğru bir karar.
Bana kalırsa da penaltı. Hani çoğu insan penaltı demiyor. Çünkü bunu Beşiktaşlılar demez. Çünkü neden? Beşiktaşlılar Galatasaray'ın galip gelmesini istemiyor. Fenerbahçeliler demez. Neden? Fenerbahçe Galatasaray'ın İstanbulspor'u yenmesini istemiyor. Yani bu normal ama o net bir penaltıydı. Yani ayağa bir basma var. Çıksa da vermesi gerekiyor. Eski kurala göre vermemesi gerekiyormuş ama yeni kurala göre veriliyor. Yani bu bir tartışma konusu ama net bir penaltı. Ve Mauro Icardi'nin de tertemiz bir penaltı vuruş yaptı. Karagümrük mücadelesinden sonra iyi bir ders çıkarmış. Artık penaltıları öyle panelka olarak öyle yavaş vuruşlar yapmıyor. Çok sert vuruşlarla gol atıyor Icardi iki maçtır. Özellikle o da dikkatimi çekiyor. Penaltılarda daha böyle kendine motivasyonu sağlamış. O konsantrasyonunu görebiliyoruz Mauro Icardi'nin. Ve 89. dakikada fişi çeken golü attı. Onun haricinde ikinci yarıda işte bir Mertens'le girdiğimiz ve offside nedeniyle kalkan bir pozisyon var. David Jensen'in kurtarmış olduğu. Onun haricinde İstanbulspor'un son dakikada direkten dönen, direkten dışarı giden 90+3'te bir pozisyonu var. 2-0'dan sonra Mauro Icardi'nin Kerem Aktürkoğlu'nun buluşturduğu topla güzel bir son vuruşla bitirici golü var. Onun haricinde çok da fazla mücadeleden öyle 20 tane gol pozisyonu oldu, Galatasaray bunu da kaçırdı diyebileceğimiz, işte dediğim gibi Milot Rashica'nın penaltı pozisyonunda kaçan gol var. Bunun haricinde ilk yarıda bir de iptal edilen golümüz vardı. Onu konuşmadık. O pozisyonda çok ince bir offside var. Aslında rakipten sekiyor, Icardi'nin ayağına düşüyor top ceza sahasında ama kalecinin Icardi bir adım önünde olduğu için, rakipten de bir adım önde olduğu için santimlerle offside. Yani normalde offside değil rakipten geldiği için ama Icardi hem kalecinin önünde hem de rakibinin önünde olduğu için pozisyonda net bir offside demeyelim ama çok ince bir offside var. Bu nedenle gol iptal edildi. Belki Galatasaray aslında ilk yarıya daha da 2-0 rahat girebilirdi o pozisyonda. Hani ikinci golden önce o Victor Nelsson'un harika hareketi. Yani bir ön libero gibi, yani röveşata yarım voleyle o pozisyonu karşılayıp takımını atağa kaldırması ve o pozisyonun devamında gol olması gerçekten Victor Nelsson adına da çok iyi bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Victor Nelsson da çok iyi bir stoper. Hani Danimarkalılar olarak hani hep Simon Kjær'i övüyoruz Danimarkalı olarak ama bence Simon Kjær'den daha iyi bir oyuncu Victor Nelsson. Savunma anlamında gerçekten Galatasaray'ın bu sezon bel kemiği diyebiliriz. Yaptığı hayati müdahaleyle hem Galatasaray'a bir gol kazandırdı hem de gol yemememizi sağlayan pozisyonu engelledi. Yani öyle bir pozisyon ki o pozisyonun devamı olsa belki İstanbulspor golü atacak ve mücadeleden belki 1-1 ayrılarak şampiyonluk yolunda büyük yer alacağız. Ama o pozisyona Kritik anda müdahale edip takımını tekrar atağa çıkarıp takımımızın o pozisyondan sonra golü bulması da gerçekten muazzam bir durum. Yani her yönüyle sonuç anlamında güzel bir galibiyet gecesiydi Galatasaray adına diyebiliriz. Peki bu mücadeleyi değerlendirdik, konuştuk. 35. Haftada oynayacağımız Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu Demir Grup Sivaspor mücadelesini iç sahada oynayacağımız, Nef Stadyumunda oynayacağımız ve cumartesi akşamı saat 19'da başlayacak olan mücadeleyi yorumlayalım, değerlendirelim ve skor tahmininde bulunalım. Bu mücadele nasıl bir mücadele olur? Biliyorsunuz Demir Grup Sivasspor'da dün akşam kendi evinde Sivas 4 Eylül Stadyumunda Sivas'ta Kasımpaşa'ya 2-1 mağlup oldu. Onlar da o mağlubiyetin moral bozukluğuyla gelecekler ama Galatasaray'ı yenmek isteyecekler. Bildiğim kadarıyla 4 tane eksiği varmış. Yatabare oynamayacak diye biliyorum. Onun haricinde diğer oyuncular hangileri de unuttum. Yani 3-4 tane eksik oyuncuyla gelecek Demir Grup Sivasspor. Zaten Galatasaray formda bir takım. İyi de oynasa kötü de oynasa bir şekilde skoru almayı başaran bir takım. Ve Mayıs ayında da öyle artık kolay kolay hani Mayıslar bizimdir, tarihe yazdık Kupa Bey Galatasaray diye Galatasaray'ın bir şarkısı var adı üstünde. Yani Mayıslar bizimdir mottosu var. Zaten bu mottoyu açmış durumda Galatasaray. Yani Mayıs ayında şu ana kadar ki oynadığı mücadelelere kaybetmedi. İki mücadele oynadı. İkisini de kazandı. Başakşehir ve İstanbulspor galibiyetiyle 2'de 2 yaptı. Karagümrük ve Beşiktaş kötü sonuçlarının ardından. Tabii ki de bunu devam ettirmek isteyecek. 3 mücadelede kazanarak 5'te 5 yapmak istiyor Galatasaray. Bununla birlikte zaten Atakaş Hatayspor'da 3-0 mağlup etmiş olacağız. O mücadeleyi de eklersek 6'da 6 yapma ihtimalimiz var. Ve önümüzde kalan 4 mücadele var. Şampiyonluk adına geride kalan 2 mücadelemiz var. 2 mücadele sonra Fenerbahçe maçına şampiyon olarak çıkabiliriz. Ki Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçı var ve az önce o mücadeleden de bahsettim. O mücadele her şeye gebe bir mücadele. Her an her şey olabilir o maçta. Hani Fenerbahçe yenilirse hiçbir şekilde şaşırmam. Trabzonspor yenilirse de şaşırmam. Fenerbahçe ile Trabzonspor beraber kalırsa da şaşırmam. Yani 3 neticeye açık. Çok bilinmeyen bir denklem deriz ya, matematikte çok bilinmeyen bir denklem vardır. Hani çöz çöz bitmez yani. O bilinmeyen denklemi bulabilmek için bir sürü işlem yaparsınız ama işlem sonucunda doğru bir işlemi bulabilmek için bayağı bir uğraşırsınız. Çok zor bir işlemdir. Hani bir bilinmeyenli ikinci denklemler. Hani onun gibi öyle bir denklem. Yani Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir mücadele ama Trabzonspor da formda geliyor Fenerbahçe maçına. Çünkü Ankaragücü'nü mağlup ettiler. Onun moraliyle geliyorlar. Fenerbahçe'de Giresun'da takıldı. Hani o yüzden dolayı o mücadelede her an her şey olabilir. Peki biz dönelim Galatasaray Demir Grup Sivasspor maçına. Galatasaray Demir Grup Sivasspor maçı nasıl olur? Nasıl bir sonuçla biter ve skor tahmini nasıl olur? Bu mücadelede ben Galatasaray'ın en az 3 gol atacağını düşünüyorum. Bu golleri yine Icardi'den bir iki gol bekliyorum. Duble bekliyorum. Dün hat-trick yapmıştı aslında. Bir golü verilseydi hat-trick yapmış olacaktı Icardi. Ama canı sağ olsun, biz onu seviyoruz. Her yönüyle seviyoruz Icardi'yi. Yani kritik maçlarda kritik goller attı. Onu geçtim. Derbiler haricinde de goller atmaya başladı Icardi. O yüzden dolayı Icardi'den kesin 2 gol bekliyorum yine. 17'ye çıkardı bu arada Icardi. Yani adım adım şeyde yakalamak üzere Valencia'ya 10 gol kaldı ama 4 haftada daha fazla gol atarsa Valencia'yı yakalama ihtimali de var. Yani her maç 2 gol attığını düşünsek 2 kere 4 8 eder. 17 gol 25 gole ulaşır en az. Onun kadar gol atmış olur Icardi. Ama tabii bu mücadelelerde 2 gol hepsini de atabilir mi onu da bilmiyorum. <laughs> Sevgili izleyiciler, ama bu Icardi yani her an her şey yapabilecek bir oyuncu. Her an her şeyi bekleyebiliriz Icardi'den. Yani penaltı haricinde de goller atmayı becerebilen bir oyuncu. O yüzden dolayı onun için fark etmiyor. Hiçbir takım fark etmiyor diyelim. Bunun haricinde ben yani 3 gol olacağını düşünüyorum. 3-0 Galatasaray'ın kazanacağını ve gol yemeyeceğimizi düşünüyorum. Kendi evimizde oynayacağız. Ve artık gol yemeyeceğimize inanıyorum. Çünkü iki mücadelede de gol yemedik. İyi bir defans yaptık. Muslera son haftalarda çok da iyi bir performans sergilemiyor ama Muslera Muslera'dır netice itibariyle. Galatasaray'ın efsanesidir. O yüzden dolayı Muslera'yı da hafife almamak lazım. Hiçbir zaman eleştiri yaparken biraz da saygılı yapmak lazım. Yani şu ana kadarki kazandırdıklarını düşündüğümüz zaman yani Muslera da sonuçta bir insan. O da hata yapabilir. Yani onu bu kadar eleştirmek çok acımasızca diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ı 5 kez şampiyon yapmış bir kaleciden bahsediyoruz. O yüzden dolayı bu mücadelede ben Muslera'nın gol yiyeceğini düşünmüyorum. En az 3-0 diyorum. Mauro Icardi'den 2 gol bekliyorum ve Mertens diyeceğim. Çünkü Mertens dememin sebebi veya Mertens atmazsa Rashica diyeceğim artık. Yani Rashica da her maç bir pozisyona giriyor ve gol atmak istiyor. Yani aslında dünkü mücadelede de gol atabilirdi. Hani topu direkten döndü. Çok iyi yere vurdu. Ama şanssızlık diyeyim artık. Yani bizim hep bu şanssızlığımız, bir türlü maçı koparamıyoruz. Yani ilk yarıda koparamıyoruz nedense. 2 haftadır hep direklerden dönüyor topumuz. Canı sağ olsun iyi vurdu ama top direkten döndü. Topun da bir canı vardı derler. Hani bu mücadelede Rashica da gol atarsa şaşırmam ama ben golü Doğruya doğru bu kez artık Mertens'ten bir siftah bekliyorum. Yani bayağıdır bir gol atamıyor. O yüzden gol atmasını çok istediğim oyunculardan biri de Mertens. İki tane Icardi'nin ve Mertens'in golleriyle 3-0 kazanacağımızı düşünüyorum ve bu mücadelede Galatasaray futbol takımımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Bu videoyu sizlere kısaca özetleyecek olursak, dün akşam oynadığımız Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu 34. hafta mücadelesi olan ve 2-0 kazandığımız İstanbulspor deplasman galibiyetini konuştuk. Galibiyeti değerlendirdik ve Mauro Icardi'nin atmış olduğu golleri konuştuk. Bununla birlikte 35. Haftada oynayacağımız ve hafta sonu cumartesi günü oynayacağımız Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu 35. hafta mücadelesi olan iç saha mücadelemizi Demir Grup Sivaspor mücadelesini konuştuk, değerlendirdik ve skor tahmininde bulunduk diyelim efendim ve videomuzda hatırlatma yapalım. Bu videoyu bugün çekmemin sebebi yeğenlerimin geleceğinden dolayı ve telefonumun da yeğenlerim biliyorsunuz onlar oyun oynuyor. Ondan dolayı bu videoyu erken çekmek istedim. Bu video sevgili izleyiciler yarın değil maç günü olan cumartesi günü YouTube kanalımda olacak. Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda olacak. Bu videoyu izlemek için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgili izleyiciler diyelim. Bu hatırlatmayı da yapalım ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu Galatasaray futbol takımımıza özel maç sohbet videolarımızın ve bir sürü güzel videolarımızın YouTube kanalımda Osman Burak Çelik adlı ikinci kanalımda az önce de belirttiğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız eğer Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalıma sizler de abone olmayı, like atmayı ve de yorum yazarak ve de bildirimlerinizi açarak her videomuzdan anında haberdar olmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımıza özel Süper Toto Süper Lig 2022-2023 sezonu Galatasaray futbol takımımıza özel maç sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik sizlere hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum efendim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla bütün engelli kardeşlerimize EKPSS 2022 sınavının 2023 ikinci atamalarının en kısa zamanda yapılabilmesi için lütfen ama lütfen sevgili izleyiciler sizlerden büyük ricam budur. Dua etmeyi asla ve asla unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.